Bence sen hayal kuruyorsun. O dediğin şeyler ancak filmlerde oluyor. Öyle seksi gecelikleri giyip adamın karşısına geçtin diyelim ki. Ya ters tepersen? Adam derse sana ne bu kılığın böyle gelmişsin odaya? Ne diyeceksin?
Ya nereden biliyorsun? Belki de tam tersi olacak. Belki de etkilenip benimle ilgilenmeye başlayacak.
Mis gibi hayatınız var. Ekmek elden su gölden yaşayıp gidiyorsunuz. Ne diye daha fazlasını istiyorsun Nesrin?
Çünkü insan gibi bir hayat yaşamak istiyorum.
İyi de baban yaşında evli bir adamı ayartmaya çalışarak insan gibi yaşayamazsın. Bu doğru bir şey değil.
Ya sen niye sürekli beni eleştirip duruyorsun, ayıplıyorsun? Ayrıca sana kaç kere söyledim. Adam mutsuz ya. Er ya da geç karısıyla boşanacaklar. Üstelik karısının bana yaptığı pislikleri unutacak değilim herhalde.
Tamam, ne istiyorsan onu yap. Ayrıca seni ayıplamıyorum. Sadece sonunda pişman olacağını bildiğim için uyarıyorum önceden.
Ne yapalım? O zaman ben de elde ettiğim kadarını alır, sonra da çeker giderim.
O iş o kadar kolay olmayabilir işte. Ya adam peşini bırakmazsa?
Niye odanda çalışmıyorsun?
Kerim Bey gelecek birazdan. Ona yemek hazırlamam gerek.
E tamam, ben buradayım. Hadi git doğru düzgün odanda çalış.
Gerçekten ilgilenir misin?
Tabii ki ilgilenirim. Ara sıra gıcıklık yapıyor olabilirim ama o kadar da kötü biri sayılmam.
Hepimizin iyi ve kötü tarafları var Nesrin. Önemli olan kendimize hakim olup kimseye zarar vermemek.
Peki eğer gerçekten nedenlerin varsa, karşındaki insan canının yanmasını hak ediyorsa, o zaman da kendimize hakim mi olmalıyız?
Benim annem melek gibidir Nesrin. Bu dünyada bir karıncayı bile incitmemiştir. Ama kocası ona hayatı dar ediyor. Bu dünyada cehennemi yaşatıyor. Sence annem ona zarar vermeli mi? Yoksa ilahi adaleti mi beklemeli?
İlahi adaleti beklemek enayiliktir. Tabii ki o da onun canını yakmalı. Bak İpek, bu dünyada göze göz, dişe diş olmazsan eğer yok olup gidersin.
Ya da canını yakmaktansa çekip gitmelisin. Eğer senin canını yakanın canını yakarsan ondan bir farkın kalmaz ki.
Bak bak, ben senin böyle filozof bir yönün olduğunu hiç bilmiyordum. Ya canım hemen öyle sinirlenme. Alay etmiyorum, ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Hadi sen git de hazır ortalık sakinken dersini çalış. Şimdi bunlar Çin ordusu gibi üşüşür buraya. Hadi. Sonunda ortalık sakinleşti.
Nerede kaldı bu adam? Ay, acaba vazgeçip Handan'ın evine mi gitti? Ali'nin arabası.
Getirdiğin için sağ ol evlat. Hadi sen git.
Ne demek amca? İstersen yukarı kadar da...
Yok yok. Buraya kadar getirdim, bir de sarhoş muamelesi yapma bana. He? Hadi görüşürüz.
Tamam amca. Görüşürüz.
Belli ki içki içmiş.
Bu kadar çok içmemeliydim. İyi ki Ali şirketi. Selda.
Benim. Nesrin. Ben bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştim.
Bu saatte, bu kılıkla ortalarda ne işin vardı Nesrin?
Ben Kerim Bey'e bakmaya çıkmıştım.
Neden?
Pek iyi görünmüyordu. Bir şeye ihtiyacı var mı diye soracaktım.
İyi görünmüyor muydu?
Bakın ben mutfaktaydım. Sonra sesler duyunca hole geldim. Kerim Bey de zar zor merdivenlerden çıkıyordu.
Kendi kendine mi konuşuyordu yani?
Kendi kendine konuşup konuşmadığını gayet tabii ki bilmiyorum. Ben sadece sesler duyduğum için buraya geldim. Sonra kendisi için çok endişelendim. Odasına kadar çıktım. İlk başta tabii ki çekindim çıkmaya. Ama odasına çıktığımda ışıklar kapalıydı. Ben de uyuyordur diye rahatsız etmek istemedim.
Selda, çık bak bakalım Kerim'in nesi varmış. Kızlar, hadi siz de odanıza.
Tuğba hadi. Tuğba. Hadi.
Sen evde bu kılıkta mı dolaşıyorsun?
Hayır, hayır kesinlikle. İnanmıyorsanız Meryem Hanım'a sorabilirsiniz. Ben mutfağa bile bu kılıkta inmiyorum. Evde kimse yok diye rahattım o yüzden. Ben...
Tamam. Hadi odana.
Tabii.
Kimse yoktu. Ama Kerim'in evde olduğunu biliyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.